Evet arkadaşlar, ben Brothers Gaming'den Ömer.
Ben Eren.
Şimdi yetimhane yetimhane mapının, korku mapının ikinci partını çekiyoruz.
İkinci partını çekiyoruz.
Evet. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son Bodrum'dan en son alttan Bodrum'dan böyle bir şey sesler duymuştuk.
Ama en son ne yaptık? Aşağı indik.
Korkmuştuk, evet. Şimdi yukarı çıkacağız.
Yok abi. İlk önce karşı tarafa geçelim.
Bir dakika bir dakika dur, bir şey söyleyeceğim. Önceki videoda seslerimiz biraz, benim sesim daha doğrusu biraz kısık geliyordu. Onu, şu an sesimi biraz yükselterek konuşuyorum. Bir de parlaklıktan karanlıkta hiçbir şey gözükmüyordu. Parlaklığı biraz arttırdım sizin görebilmeniz için. Onun için yani başka bir eksiğimiz yok.
Aynen.
Evet, yukarı çıkıyorum.
Yürü Ömer, karşıdan devam edelim.
Yukarı çıkıyoruz.
Karşıdan karşıdan abi. Karşıya girmedik.
Kat bir girişi diyor. Kat bir giriş.
He?
Çıkalım abi yukarı bence.
Abi yürüyor ya. Karşıya gidelim. Hiç karşıya geçmedik, merak ediyorum.
Geçtik oğlum oraya. Korktuk, hattakiler vardı. Sıçtık altımıza.
Oğlum diğer tarafında ne vardı?
Ne vardı ne ya, gittik oğlum oraya.
Diğer odalar odalara geçtik mi?
Ya orada başka oda yok ki zaten. Çık yukarı.
Tamam.
Ne yapıyor bu lan? Bismillahirrahmanirrahim. Ne diyor? Kat, kat bir diyor, kat iki diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. İki.
Ne kadar saçma bir şey lan bu.
Kat bir giriş, kat iki. Bismillahirrahmanirrahim.
Kat bir giriş derken nereden bahsediyor bu?
Oğlum şurası işte ya.
Çıkan yukarı, çık çık. Bismillahirrahmanirrahim. Projektör odası. Bu ne lan? Ayakkabı resmini koymuş, beni korkutmaya çalışıyor. Projektör odası, evet.
Ocakta bir şey yok. Yardımcı personel. Burada ne var?
Burası da neresi? Projektör. Abi bak burada kesin sinema gibi bir şey var. Ne diyor? Yalnızca personel diyor. Burada yatak falan var. Tamam. Burada.
Bu resim ne lan böyle?
Ama böyle karanlık resimleri koymuş.
Sen neredesin lan? Ha.
Arkandayım, hadi çık. Oğlum bu az önce aşağıdaki yer değil mi lan burası?
Yok oğlum.
Oğlum aşağıda hani başlatılan yer var, orası burası.
Ha aynen. Buradan aktarmış.
Buradan aktarmış.
Herhalde basınç plakası vardı. Yürü abi, yürü abi, yürü hadi yürü.
Buradan aktarmış abi. Çıkan dışarı. Çıktın mı? Buradan giremiyoruz.
V G.
V C'ye girme abi. En boktan olaylar orada oluyor. Gir gir, tamam hadi. Kan şeyi var burada. Her neyse, buzdan şeyler yapmalar filan.
Aynen.
Bunun içinde hiçbir bok yok. Tamam, başka nerelerde ne var buralarda? Bunun arkasında bir yer var yalnız ha. Şş. Yokmuş, tamam. Nereden çıkıyoruz? Şuradan mı?
Aynen. Tek tek bakıyoruz artık.
Oğlum daha fazla karanlık ha bak burası. Korkmaya başladım Eren.
Gir abi önden gir.
Gidiyorum.
Burası oradan çıktığın şey zaten neydi?
Ha, burası girişin yukarısı işte. Havuz balkonu.
Havuz balkonu. Ayak şeyleri vardı.
Aynen.
Bak atlamış abi oraya. Suya atlamış oradan. Şşş.
Aynen ha.
Eren vallahi suya atlamış abi.
Bence aşağı inelim, havuzda bir şeyler kesin var.
Bence gitmeyelim abi. Ben ayak ayak izlerini gördükten sonra ben zaten sıçtım.
Ömer bir çekilsene be. Buradan yukarı zıplamıyor.
Sen oğlum var ya kastırdım var ya tepeme atlayıp duruyorum.
Tamam hadi hadi çık. Ya Rabbi ya Resulallah.
Git önden sen git abi.
Lan.
Ananı sikeyim o ne?
Ananı.
Aman bak sen yapma. Gel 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 bak ben sana dedim oradan atlayacak diyor. Atladı kesin. Atladı kesin o. Ben sana atladı, ben sana demedim abi atlayacak o diye. Görünmez bir şey var burada.
E nereye atladı bu?
Aşağı attı, havuza atladı. Sen neredesin? Gidelim var ya sövm.
Bence aşağı inelim havuza bakalım.
Ha, git bak ben gitmeyelim abi. Bak gittik ayak izlerini gördün zaten Eren. Görmedin mi abi?
Gördüm abi, arkamıza bakarak gidelim. Yürü gel.
Hayır hayır gel.
Oğlum Ömer yapma ya.
Abi burada daha değişik şeyler olacak abi.
Hadi yürü. Abi orada daha değişik bak. Yürü aşağı havuza gidelim.
Havuza gittik az önce ya ama diğer az önce önceki bölümde gittik.
Oğlum devam etmedik ki. Tamam ama devam etmedik.
Devamı yok zaten onun oğlum.
Oğlum orada kırmızı bir şeyler var.
Sen bilirsin ama hadi. Sen git abi vallahi ben senin götünde dolaşacağım şu an. Oraya ben bir daha giremem.
Önden gel, sen gireceksin oğlum önden.
Ben girmem oğlum. Ben girdim zaten önden. Help me help me diyordu. Girdim help me dedi. Ayak izlerinden sıçtım batırdım ortalığı. Bak. Daha pis yazılmış bu sefer. Daha pis. Parlaklığı arttınca daha pis gözüküyor burası. Yürü.
Bak karşıda yuvarlak bir şey var bak. En sol köşede.
Git orayı kapat abi.
Sen kap. İkimiz gidelim oğlum.
Ayak izlerini görüyorsun Eren ya. Bak beni
Bak arkama bakarak gidiyorum.
ayak izlerine bastın ama hiçbir şey olmadığına göre devam et. O burada abi. O burada. Ananı sikeyim bak.
Allahu Ekber. Ananı sıçayım ya.
Biliyorum abi ya. Biliyorum. Ben onun atladığı yerden atlayayım boğulayım en iyisi ya. Oğlum bak. Ben atlıyorum abi aşağıya. Dur çek lan bir.
Ananı sıçayım ya.
Ne yapmış abi bak buradan sürmüş.
Tövbe tövbe.
Var ya oradan bir şey var bak. Oradan sürmüş bir şeyleri.
Bakalım bir.
Her neyse bunu kapattığın iyi oldu Eren. İyi ki gelmişiz buraya. Burası...
Oğlum ben onu başta videoda gördüm ama o adımları görünce korktum abi.
Lan gördün de. Gördün de ben o adımları görünce zaten kaçar, kaçarak gitmek zorunda. Abi sen çık. Sen çık abi.
Doğru mu gidiyorum?
Doğru gidiyorsun. Devam et. Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Sağ. Tam önüne bakabilirsin. Yukarı çıkarsın şimdi zaten.
Yalnız o karşıya gitmedik ha bak. Şu karşıya bir gidelim mi?
Nerede karşıya?
Şu karşıya bir gidelim gel. Kilerin olduğu yere.
Oğlum gittik oraya ya.
Oğlum odalara girmedik.
Tamam hadi yürü yürü. Sen git. Senin fikrin, sen gideceksin oğlum ben.
Oğlum, ha... Oğlum havuza ben gittim ama.
Ama senin fikrin. Havuzda ben gittim oğlum ön- önden.
Hadi lan ben gittim.
Evet buraya girdik.
Gel şuraya geçeceğiz. Bak burada bir tane yuvarlak yaptık, hatırlıyorum ben.
Aynen burada bir tane yaptık. Burada hatta şarkı söylüyordu. Ayrılandı bilmem ne falan falan böyle şarkılar söylüyordu. Her neyse devam ediyoruz.
Bak buraya yaptık gel.
Bence yemek salonunda bir tane daha var. Yemek salonu yazıyordu, oraya girmedik. Girdik mi yemek salonuna? Ne yapıyorsun Eren?
Girmedik herhalde. Karnım acıktı oğlum, dur korkuyorum. Geç sahne abi önden.
Eren mutfak.
Karşı. Buraya girdik mi?
Girmedik buraya. Burada bir şey var mı?
Var. Karşıda bir kapı var.
Bıçak var lan burada. Şşş.
Bu adam, bu kadın ne yapıyor ya?
Alabiliyoruz mu bu bıçağı?
Hayır oğlum gel. Bismillahirrahmanirrahim. Bak. Şşt.
Chest gel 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 gel. Havuç var. Elma var.
Ha, al. Ze Aa, zehirli patates alma.
Ben sana şey elma koydum. Elmayı al oradan.
Tamam gel.
Havuç koydum, al. Havucu alma dur. Ben.
Şu, karnı açsa şu pastayı ye.
Ha, havucu al. Karnım aç değil.
Şunu al.
Tarifler kitabı var şu an elimde.
Şş, bak Ömer.
Tarifler. Bu kitabı nasıl okuyoruz lan?
Oğlum kitap morsa okuyor, mor değilse okumuyorum. Bak Ömer.
Aha buldum buldum, gel gel. Şşş. Şuraya tebeşir koy.
Ha, dur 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 çekil.
Korkuyorum bir şey çıkacak.
Allahu Ekber. Babanın düşmanlarını sikeyim ya.
Korkmadım ha. Çünkü biliyorum artık, biliyor musun? Biliyorum ben.
Ha, sen tabi parlaklığı iyi de oynuyorsun. Bak.
Oğlum ayak izi var, ayak izi. Lan ne korkmayacağım, ayak izi var.
Nerede?
Baksana. Üç adım hem de, üç adım.
Gel abi gel. Bak şimdi ne yapacağız biliyor musun?
Ne yapacağız?
Şş, ben arka, arka arkaya gir tamam mı sen? Ben kapıyı açacağım.
Ben mi gideyim?
Evet. Bu sefer sen git.
Dur şu chest'e bakalım, bıçaklar falan var. Bir yerimize bak, saplanmasın. Yağ var. Ya güzel.
Aç abi gir. Allah!
Ne oldu lan?
Babanın düşmanlarını sikeyim. Karşıda hayalet vardı.
Ne oldu oğlum? Vallahi ki <laughs> Oğlum götü dönük olmak çok iyi bir şey. Götü dönük olmak efsane güzel bir şey.
Babanın düşmanlarına sıçayım. Aa.
Var ya, arkası dönük olmak, böyle götümüzü her şeye dönersek bazen işe yarıyormuş. Bazen yarıyormuş cidden.
Tamam, bazen işe yarıyorsa ben
Bir dakika.
ben artık bunu anladım. Bazen götü dönmek.
Abi sen video çekiyorsun, sen önden git abi. Millet görsün yani.
Hayır abi hayır. Görmesin. Ben onu şey yapamayacağım artık.
Görsün abi.
Sen sen yaşadın artık onu, ben yaşamak istemiyorum.
Görsün. Öldüm abi korkudan ya.
Burası neresi lan? Ne yazıyor burada? Bekleme odası.
Tamam şimdi yukarı çıkacağız gel. Burada işimiz bitti herhalde.
Kan var.
Hepsine girdik.
Buraya girdik mi? Girdik değil mi?
Girdik oğlum. otuz kere girdik buraya. Yürü yukarı.
Abi ama kan yoktu lan burada. Şşş.
Vardı oğlum vardı, hatırlıyorum ben.
Şimdi yukarı mı çıkacağız?
Aynen.
İyi bakalım hadi. Parlaklık arttığından biraz kasıyor.
Abi sen o hayaleti görecektin ya. Siyah Morgana gibi bir şey.
Neredesin lan? Sen çık oğlum.
Arkandayım oğlum ben senin, sen git.
Sen çık, benim görmem lazım. Sen arka arkaya girirken ben görünce korkacağım, böyle küfür edeceğim. Millet öyle görecek. Anladın mı? Git şurada, sol, buradaydık en son.
Şimdi
En son buradaydık.
sen düz önüne bakarak git.
Tamam sen götünü dön. Ne bu? Sınıf. Gir abi, sınıfa gir. Sınıfa girsen.
Sen gir. Bu sefer sen gir. Bismillahirrahmanirrahim.
Bak burada o kırmızı şeyler. Oğlum.
Mürekkep kesesi var. Aldım. Belki bir işe yarar.
Kitaplar okunmuyor değil mi? Tamam çık.
Korkmaya başladım ben ya.
Tamam çık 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 gel. Burası neresi? Sınıf. Şu an kasıldım.
Vallahi kasıldım. Bak şimdi gevşedim, tamam mı?
Kitap ve kalem buldum. Bu neye yarıyor?
Al, al onu al. Bir şeyler yazmaya yarıyor. Belki yazarız ileride bir şey.
Ne yazacağız oğlum? Kalem mi var?
Kitap ve kalem var ya.
O çat sesi nereden geldi lan? Senden mi?
Aynen benden geldi.
İyi, sorun değil. Ya hep ben yiyor, gidiyorum yürek yemiş gibi. Sen git lan bir.
Çünkü videoyu sen çekiyorsun.
Hayır abi, iki odaya ben girdim. Diğerine sen gireceksin. Ne bu laboratuvar? Gir abi laboratuvara.
Mürekkep kesesi var.
Kan var burada yine. Kapatmışlar buraları tahtalarla. Anam. Sen miydin?
Aynen benim. Bir şey yok oğlum onda.
Bak resim çizmişler böyle bak. Bak şu sağdaki Alice herhalde. Şu gabak uzun saçlı hep bunların tipleri hep böyle oluyor zaten. Gel hadi. Şş. Hadi abi nerede?
Geliyorum.
Sınıf üç.
Onda bir şey var abi bak. Bir de yoktu, iki de yoktu, üçte kesin var.
Bence burada bir şey yok. Ne lan?
Bak bu sınıfta kan var abi.
Her yerde var oğlum.
Lan arkadan sesler gelmeye başladı.
Ben parlaklığı biraz azaltayım kanka ya. Çok hafif. Kasma biraz olsa azalır herhalde. Azaldı biraz.
Bende bile kasma var ya. Abi korkudan sol.
Müdür, müdürün odası bak. En sevmediğim yer. Sen gir abi buraya.
Bak.
Gir gir. Ne var orada?
Şş, gel kapı buldum.
Gir hadi gir.
Bir şey var mı?
Yok. Nasıl olur lan bu? Ana, ananı avradını bacını soyunu sopunu yedi ceddini.
Ay yedi ceddine sıçayım senin.
Bu kız psikopat oğlum. Bizi de kesecek.
Abi bu kız da var ya. Ha biz niye oynuyoruz bunu ya? Kim söyledi bu map oynamamızı?
Sen söyledin gerizekalı. Kim söyledi diyor.
Al işte.
Gir şuradan gir. Bak iki, iki tane kapı var.
Pardon. Sen gir oğlum, ben girdim. Bu resim de her yerde var ya.
Öğretmen dinlenme odası. Her neyse çık buradan. Çık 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 buradan. Veya burada bir şey var mı?
Şu kapı. Ha bir tane kapı kaldı bak.
O kapıda bir şeyler var. Bismillah. Ah, burası çıkışmış. Ah. Senden mi geliyor oğlum o ses? Bak buraya girmedik.
Aynen.
Burası neresi lan? Kapı gibi yapmışlar. Fake veriyorlar bize yavşaklar. Camdan bak.
Abi müdürün odasına girdik. Sınıf üçlere girdik. Her yere girdik.
Verdikleri fake'e bak sen. Tamam şimdi ne yapacağız?
Abi ne yapacağız?
Ne yapacağız oğlum şimdi? Üst kat yok, bir şey yok burada, biz tamam. Tam takır hallettik her şeyi.
Şu indiğimiz yere tekrar bakalım mı?
Nereye?
Çıktığımız yere pardon.
Nereye? Oğlum ayak sesi geldi.
Gelmedi oğlum.
Tık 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 dedi oğlum.
Oğlum o benden geliyor ya. Sıra oynuyor da.
Hı. Havuz balkonu. Baktık buraya. Buraya girdik mi? Anne.
Allahu Ekber.
O o nereden geldi abi?
Alice'ten geliyor abi bu ses.
Ne diyor? Ağlıyor oğlum, ağlıyor ağlıyor.
Ne diyor bir şey? Abi korkuyorum ben yalnız. Abi yalnız burada bir şey var. Aha. Lan burası açılmış Ömer.
Neresi?
Ömer neredesin?
Neresi açılmış?
Yukarıdan geliyor sesler.
Burası açılmış abi, cidden açılmış yani.
Açılmış abi burası cidden açılmış.
Ben gitmiyorum abi buraya. Burada
Allahu Ekber sesler geliyor.
Ay senin geleceğini sikeyim kızım.
Gir abi gir.
Gençliğinde daha yazık ya. Girdin mi abi? Tamam.
Kat üç yatakhane. Abi burada bir şeyler olacak.
Yatakhane. Ya Eren çık abi, çık çık tamam çık. Sen geri geri çık, ben korkarım abi.
Sen biraz daha gel. Ha, sen...
Son sınıf yatakları. Son sınıf. Burada ne var? Ben girdim abi.
Gir abi önden.
Sandıklara bak, belki bir bok çıkar.
Abi kız bir yerden garip garip sesler geliyor.
Ağlıyor abi o bir yerde de. Onu bulacağız. Ben bir havuç yiyeyim de biraz. Şuna bak, yaptığımız gecenin yarısını havuç yiyorum ya. Devam et, devam et.
Bismillahirrahmanirrahim. Oda bir. Giriyorum abi ben oda bire.
Gir abi. Burada mı kız acaba? Gir gir. Ben yatıyorum. Yatma lan gerizekalı. Ne oluyor lan?
Lan kalktım, bir şey yok. Allahu Ekber. Ne oldu lan bana?
Vallahi yatağı kırdım kanka senin için.
Ömer. Tamam koy tekrar yatakları.
Koymayacağım abi, boş ver.
Abi kızın sesleri artıyor. Diğer ikisine sen gir abi.
Tamam ben gireceğim. Sorun yok.
Ama önüne bakarak gir.
Kanka biraz bekleyelim, dur bir. Soluklanmam lazım.
Uf.
Şu camdan dışarı bakayım bir. Allah. Burada bir şey yok.
Bir dakika. Abi bir şeyler geliyor. Lan tekrar buga girdim. Çıkart yatağı, çıkar yatağı, çıkar yatağı kes. Ya.
Saf mısın oğlum sen? Sen ne yapıyorsun ya?
Tebeşir vardı, yanlışlıkla şey oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Oda iki abi. Hadi Ömer.
Kanka girmiyorum ben buraya. Gireyim mi?
Gir abi gir.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ses artıyor abi.
O diğer odada abi, diğer odada.
Aynen abi. Kesin diğer odada.
Gitgide.
Abi bu da senin olsun hadi.
Tamam.
Ya yatağı kesiversene, şu yatağı kes. Şu yatağı kes.
Hangisi?
Abi ben niye yemek yiyorum? Yemek yiyorum ya.
Var ya, oyunu elledik ha şu an. Kitap ve kalem bir şeyler yazabilirsin belki.
Bir dakika dur.
Biraz burada soluklanmam lazım abi, şuraya girmek, diğer odaya girebilmek için. Bak tam diğer odadan geliyor, görüyor musun ses? Ses diğer odadan geliyor.
Biri kapı aç ki biri kapı açtı lan.
Ses diğer odadan geliyor.
Hadi Ömer hadi. Buraya kadar geldik abi.
Artık giriyorum Allah.
Artık çekeceğiz bir şeyler hemen.
Bismillahirrahmanirrahim. Orada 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 Eren orada Eren orada Eren orada.
Gir abi. Dur lan kapıyı, ay kapıyı kapat.
<laughs>
Abi gireceğiz. Gireceğiz ya da gireceğiz.
Girelim mi Eren? Eren gidiyorum yanına ya.
Gir abi yürü.
Bir şeyler, bak bana bir şeyler yapacak hissediyorum.
Gir hadi gir. <laughs> Vallahi bir şey yapmaz oğlum. Hadi gir. Vurmaya falan çalış.
Ananı sikeyim, orospu çocuğu kapattı kapıyı kapattı.
Aa!
Kapıyı kapattı, çığlık attı gerizekalı ananı bacını.
Ananı bacını senin.
Neredesin lan? Sandıktan anahtar al ve binanın arkasına gitti. Orada bir kulübe var, acele et.
Abi şuraya gel şuraya.
Bir tane halka varmış.
Ne?
Bir tane halka varmış. Sandıklarda bir şey varmış. Aldım, kapı anahtarını aldım ben.
Babanın düşmanlarına sikeyim.
Yok değil, bir dakika bir dakika dur dur. Ne diyor? Sandıktan anahtarı al ve binanın arkasına git. Orada bir kulübe var. Acele et, hala bir tane daha halka var diyor. Alice diyor.
Ha.
Alice de, Alice de diyor kapa çeneni. Benim ne kadar güçlü olduğumun farkında bile değilsin. Daha oraya ulaşmadan öleceksin diyor.
<coughs> Abi bir dakika dur abi bir dakika soluklar.
Abim kapı gidiyoruz.
Babanın düşmanları sikeyim.
Oğlum abi evin arkasına gitme gideceğiz hadi. Şşş.
Korktum.
Eren evin arkasına gideceğiz abi. Evden çıkmamız lazım. Böyle bir map çok iyi yapmışlar ama bunu çok iyi sıçtım şu an.
<coughs> Abi Outlast kadar korkunç.
otuz altı. Bak var ya vurdum, yemin ediyorum vurduğumu hissettim ya. Vurdum ona ya.
Abi o üstümde uçtu lan değil mi lan?
Vurdum böyle bir, bir şey yok oldu mu ne olduysa ben bilmiyorum abi.
Aynen abi. Abi korktum ya dur. <coughs> Babanın düşmanlarına sıçayım ya.
Gel gel.
Seni yaratan şeye ben kapı nerede? Kapı önde.
Gel gel. Buradan aşağı ineceğiz. Git abi önden. Arka arka kapıya git diyor.
Şimdi adam ne dedi? Kapıyı açacağız değil mi? Bak biz girdiğimizde bir tane nöbetçi kapı vardı değil mi? Bu kapı açılmıyor.
Kapı anahtarı var bende bir tane. Bu mu acaba?
Ha, düğmeye koy.
Çekilsene bir.
Ha.
Kan yağıyor lan.
Vallahi kan yağıyor. Kan dedi bana, dur. Chatten bir şeyler geliyor.
Bana da dedi kan yağıyor. Nereden geliyor?
Chatten bir şey yazıyor. Kan soru işareti yazdı.
Bana, bana da öyle bir şey yazdı. Evin arkasına git diyor.
Sen yürü.
Evin arkası nerede?
Abi nöbetçiye gidelim bak. Orada ya da ya da evin arkasına gidelim. Neredesin sen Ömer? Ha.
Ya, yanındayım oğlum. Neredesin lan?
Gel gel şuradan.
Yürü. Evin arkasına ulaş diyor. Evden çıktık sonunda da. Kan yağıyor lan.
Abi burası daha korkunç yalnız.
Neresi?
Burada bir tane kulübe var. Evin arkası burası.
Nerede lan? Kulübe nerede?
Gel burası kulübe herhalde.
Nerede kulübe oğlum?
İşte şuraya bir yere girmeyecek miyiz?
Oğlum evin arkasında bir kulübe var dedi de. Nerede? Burası kulübe değil ki.
Gel evin arkası burası oğlum.
Evin arkası değil oğlum burası. Kan yağıyor, bir şeyler yağıyor, su yağıyor.
Al işte evin arkasında bir tane boş bir yer var. Gel. Burası dışarısı.
Burası evin arkası işte. Bak sesler yükselmeye başladı.
Gel ileri gidelim biraz daha. Ha, sesler artmaya başladı değil mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Devam et.
Allah'ım sen beni koru ya Rabbim.
Evet devam et. Nereye gideceğiz lan?
Abi bilmiyorum, dolaşacağız herhalde. Bence şu düğme yanında mı düğme? Gerçi gitti o ya.
Değil abi, oraya kullandım. Onu çıkışa kullandım ben o şeyi, kapı anahtarını.
Tamam. Sesler kesildi.
Şu yağmur seslerini sikeyim ya.
Allah'ım. Bir de kulaklık cızırtı yapıyor. Bu evin arkasında bir şey yok abi. Ya da evin arkası burası.
Kulübe var falan diyordu. Kırmızı bir güç var dedi oğlum ya. Kırmızı bir halka var.
Oğlum yuvarlaktır o. Başta bizde neydi?
Yuvarlak var işte.
Halkalar onu güçlendiriyor dediydi Alice.
Tamam işte ne dedi? Bir şansın daha var dedi. Evin arkasında dedi. Bir tane daha halka var dedi. O halkayı bulmamız lazım aslında bizim.
Oğlum kulübenin içinde değil mi halka?
Kulübe demedi ki. Kulübe diye bir şey yazdı mı? Dur bir dakika bakayım, bekle.
Yazdı oğlum.
Diyor hala bir tane. Binanın arkasına git. Bir tane kulübe var. Acele et, hala bir tane halka var. Evet, kulübenin içinde.
İşte kulübenin içinde ya herhalde.
Kulübenin oralarda bir yerde.
Herhalde.
Kulübe nerede ama?
Allah kırmızı çizgi. Şu.
Kırmızı çizgi gördün mü korkacaksın abi. Gel gel şeye gidelim, o kulübeye bakalım bir.
Aynen.
Evin arkası diye orası olmasın acaba? Evin önü aslında.
Abi biz burası giriş. Giriş değil miydi? Kandan çizgi mi ne oluyor lan burada?
Oğlum bak.
Allahu Ekber. Lan bombalar patlıyor lan. Oğlum bu baştaki şey değil miydi?
Oraya gideceğiz abi, oraya gideceğiz. Git git. Eminim oraya.
Ben arkam bakmadan gidiyorum.
Ben abi ben de tebeşir olsa ben gideceğim de.
İki tane vereyim mi?
Yok yok.
Ha, dur zaten bir tane var.
Tamam git. O olmadan onu kapatacağız herhalde en son. Kulübe burası değil mi?
Kapıda karşıda. Yürü. Aç abi kapıyı.
Açılmıyor lan kapı. Oğlum evin arkasında dedi. Nerede bu ya?
Lan arkadan sesler geliyor.
Kanka ne yapacağız ya? Bence şuradan bir bakalım.
Bir de sol taraflara girelim.
Şuradan bir dolaşalım bir.
Abi bir anda bir şey çıkacak ya.
Çıksın abi ya. Şu, biz bu şu Alice midir nedir gücünü keselim de.
Bir de başta bir tane kız vardı. Onun adı neydi? Dur.
Sara, Sara.
Ha Sara.
Sara diyor zaten oraya git diye. Orada bir tane daha şey var.
Bu Sara iyi kız herhalde.
Aynen. Halka var diyor oradan. Alice diyor benim ne kadar güçlü olduğumu bilmiyor filan filan.
O Alice'i güçlendiriyor diyor.
Hadi be.
Ömer video kaç dakika oldu?
Bilmiyorum abi işte. Boş ver videonun kaç dakika olmuş. Şu oyunu onu bulsak bitirecek, bitecek herhalde oyun ya. Ben öyle hissediyorum daha doğrusu. Kulübe var diyor evin arkasındaki.
Sesler abi.
Kulübe nerede acaba?
Kulübe dediği şöyle tahtadan yapılmış bir şey gözükür yani.
E biz buradan geldik abi.
Her yeri dolaştık abi. Nerede bu ya? Sağına soluna bak abi.
Oğlum garip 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 sesler geliyor.
Sağına soluna bak da. Neredesin abi sen?
Arkandayım dur.
Tamam abi, arkamda olamam var ya, bak ayrılma benden.
Abi sen sarpma oğlum ya, korkuyorum ben. Kulübe bence burası.
Nereden gidiyoruz oğlum o zaman buraya?
Ama girişi yok işte. Ömer neredesin lan? Ha.
Burası kulübe olabilir mi acaba? Olabilir gibi de.
Ya da oda da olabilir.
Hayır abi, burası kiler abi ya. Kiler, kilerin olduğu yer.
Abi o zaman bu evin önü oluyor. Pardon, sol taraf oluyor.
Evin sağ tarafı, sol tarafı mı, sağ tarafı mı?
Sol tarafı. Çünkü biz girdik sola baktık ya hatta. Ha kulübe. Vallahi buldum kulübe.
Nerede nerede nerede?
Gel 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 gel.
Aha buldum. Adamsın lan.
Aç abi aç.
Koy abi şuraya. Koydun mu?
Başarıdan teşekkür ederim. Benimle dış kapıda buluş. Neredesin abi? Sarah yazı yazdı, gördün mü?
Görmedim.
Bana geldi. Benimle başarıdan teşekkür ederim.
Sen yaptın mı?
Sarah benimle dış kapıda buluş.
Tamam hadi şu.
Yavaş git lan. Yavaş git dur.
Yanıma gel, yanıma. Neredesin? Sağdan gidelim abi. Önümüze çıkacak diye korkuyorum ben. Veya şur şuradan gidelim.
Aynen abi. Acaba şimdi korkunç map olduğuna göre Sarah da mı korkunç bir şey acaba?
Başardım ya, işte bu ya. Bu aynen lan, olabilir lan.
Bunlar kesin var ya bir şike yapıyorlar ha.
Olabilir ha, doğru diyorsun bak.
Bunlar şike yapıyorlar bence.
Komple olabilir bu, bize bir komple olabilir. Şey Alice ile Sarah arasında bize düzenlenmiş düzenlenmiş bir şey olabilir yani bu. Doğru diyorsun.
Benim kim olduğumu biliyor musun dedi Sarah. Aha Sarah dur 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 dur.
Kim lan o?
Sarah ben Alice'im, Alice ben Sarah'ım diyor. Sarah bu... Lan anne dur büyü beni.
Anne! Anneni sikeyim.
Allah! Annene sıçayım.
Oğlum titredim lan oğlum, yemin ediyorum tüylerim diken diken oldu.
Lan canım gidiyor lan.
Tüylerim diken diken oldu kanka, ölüyorum.
Lan babanın düşmanlarına sıçayım.
Ne oldu lan?
Aa!
Aa! Aa! Burası neresi oğlum?
Neredesin sen? Neredesin lan sen?
Oğlum çatıya çıktı.
Öldün lan.
Öldüm.
Ben de öldüm.
Demek ki demek ki böyleydi kanka sonumuz.
Bu kadar mıydı? Sen neredesin?
Öldüm abi.
Doğu.
E, doğdum.
<laughs>
Eğer oyunun sonu anlamıyorsan diye burada yazılı diyor.
Dur ben okuyacağım bak şimdi. Dur ilk başta chat okuyor bak.
Ben
Benim kim olduğumu biliyor musun?
Bak ne diyor bak.
Sarah ben Alice'im. Alice ben Sarah'ım. Sarah büyü beni öldürmek için değil kilitlemek için oradaydı. Aptal beni serbest bıraktın. Teşekkürler. Cehenneme hoş geldin.
Nerede yazıyor lan o?
Oğlum benim chatime geldi. Kitapta da şey yazıyor.
Kitapta ne yazıyor biliyor musun?
Kitapta da İngilizce yazıyor.
Aynen, The Ending for Dummies diyor. Sarah ve Alice diyor birbirine benzer kişiler. Bir, aynı mı diyor, öyle bir şey diyor.
Aynı, aynılardır.
Share some kind of şizofrenmiş bu. Ve diyor şeytan evil demon to kill everyone. Kim olursa diyor onu diyor öldürmek istiyor falan filan böyle. After that şey tried kaçmayı denedi fakat diyor. Ne diyor? Kaçmayı denedi ama yardım bulamadı diyor. Bu yüzden diyor ona yardım etmeyi şey yaptı falan. Help her to escape diyor.
Tamam her neyse.
Kaçması ve öldürmek için ona da yardım etti.
Bu kadar mı lan bu?
Now the earth is in danger. Thank you.
Bu kadar mı?
Dünya tehlikeli diyor. Teşekkür ediyoruz. Kimse güvenmiyor diyor. Bir şeyler diyor. Saçma sapan. Allah.
Öldüm lan.
Bitti.
Bitti.
Bitti. Bitti değil mi?
Aynen bitti bitti.
Bitti.
Aynen.
Evet bitti.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Cidden.
Ee, map'i yorum, yorum olarak atabilirsiniz videonun altına. Biz de oynamaya çalışırız.
İstediğiniz oynamak istediğiniz map varsa atabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir map. Bunu hazırlayan ellerinden öpmek istiyorum. Valla çünkü en son bak bir dakika bir şey söyleyebilir miyim Veren?
Aynen iyi korktuk.
En son bölümde tüylerim diken diken oldu abi. Cidden böyle bir titreme oldu. Hatta hani şey dedi ya, ben Alice, ben Sarı'm, Sarah'ta ben Alice'im dediği zaman benim tüyler zaten diken diken oldu.
Ali.
Ayağım kasıldı. Vücudum böyle bir, kalbimde bir şeyler oldu, böyle bir şey oldu yani.
Aynen abi. Ben zaten bak ilk başta korkudan gülüyordum.
Böyle saçlarım havaya dikildi falan böyle böyle.
Şimdi altıma sıçtım yani.
Ben orada da tüylerim diken diken oldu.
<coughs>
Cidden en sevdiğim kısım orası olabilir. Ol, yani orası oldu. Yani, yani neyse, teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için.
Neyse. Videoyu keselim. Teşekkür ederiz. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Aynen, abone olmayı unutmayın. Ben beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için diyorum tekrardan ve son veriyorum.